Yeni bir videodan hepinize merhabalar. iki bin yirmi beşin ikinci yarışındayız. Uzun bir süredir normal yol yarışı koşmuyordum. Artık evimizde yarış var. Bir zahmet ona da gidelim. Evimize on dakika uzaklıkta zaten. Bu seneyle birlikte yirmi yıldır olan bir yarışa geldik. Onun ismi Runtalya. iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçte katıldım. yirmi dörtte katılmamıştım. iki bin yirmi beşte tekrardan buradayım. Etkinlik olarak katıldığım ilk yarışta bu. İlk koştuğum parkuru da on kilometreydi. Buradaki bütün parkurları koştum. Bugün on kilometre koşuyoruz ama eğlenerek. Biraz sonra alanı da göstereceğim. Üstümü de değiştireceğim. Ardından yarışa geçeceğiz. Direkt yarışta video çekeceğim. Otel vesaire yok zaten, evimizde izlediğim gibi. Hadi görüşürüz biraz sonra. Ve şimdi kırk iki kilometre çıktı. Onu gösterdim. Bu sene bayağı az kişi katılmış. Benim katıldığım senede biraz daha fazla kişi vardı. Şimdi ben de hazırlanacağım. Biraz sonra yirmi bir, ardından on kilometre, sonra takım koşusu. Hadi gidelim hazırlanalım. iki bin yirmi beş yarış tişörtü. Kitin içinden fazla bir şey çıkmadı. Tişört çıktı, bandana çıktı. Ardından yine sponsor olan firmalarda birkaç tane indirim çıktı. Onun haricinde herhangi bir şey yoktu. Çantalar her sene mükemmel. Bu benim ilk aldığım çantaydı, sarı. Bu sene de siyah vermişler. Hepsi çok güzel. Burası benim şu ana kadar Türkiye'de gördüğüm en güzel organizasyonlardan birisi. Yurt dışı skalasını yakalamış olabilir ama daha önce yurt dışı yarışta görmedim. İnşallah ileride onları da göreceğiz hep beraber. Daha önce hiçbir yarışta yarış tişörtüyle koşmadım yarışta. Bu sene bir ilk olacak. Tamamen eğlenmeye geldim çünkü buraya. Yarıştan sonra denizde. Karımı çekeyim. Biraz sonra madalyanın sahibi.
Evet, ben.
Şimdi yirmi bir kilometre çıkacak. Onu göstereceğim. Ardından zaten biz çıkıyoruz. yirmi bir çıktıktan sonra da ısınmaya başlamış olurum. Çok eğlenceli bir yarış. Acayip eğlenceli. Uzakta durmak istedim. Orası çok kalabalık oluyor. Orada çekemiyorum çünkü. Burası bomboş. Şurada birkaç tane çeken var. Şimdi başlayacaklar. Direkt eğlenmeye geldim bu yarışa. Zaten hedef hedef hak getire son yarışlardan sonra. Herhangi bir hedefim yok yakın bir tarihte. Bakın burada eğlencesine gelen o kadar çok insan var ki. Bu sene yarış ücretleri de erken kayıtlarda inanılmaz uygundu. Ben altı yüz T L oldum. Hatta ilk başta kırk iki koşacaktım. Daha sonrasında karar değiştirip on kilometre koştum. Eğlenmek istedim çünkü. Sezonun ilk başında on bir şeye girmek istemedim. Antrenman hazırlığına ve yüksek kilometreye girmek istemedim. Ve geliyorlar.
Aşırı eğlenceli ya. Biraz sonra biz de start olacağız. Startı kendi yarışımda göstereceğim zaten. Şimdi ufaktan gelmeye başladılar. Burada tek eksik olan destek. Bravo bravo, kolay gelsin. Bravo bravo. Start anı o kadar çok kalabalık oluyor ki hala gelenler var yani. E şimdi benim sıram.
Hazır mıyız? Duyamıyorum. Runtalya yirminci yılında.
Yarış başladı ama bayağı geride kaldım bu sefer. Ufaktan ilerlemeye başlıyoruz. Başladık ama başlayamıyoruz. on K aşırı kalabalık oluyor. Buradan geçmek lazım. Şimdi burada takım koşusu da var. Normal koşanlar da var. O yüzden arkada kaldığınız zaman bayağı yavaşlayabiliyorsunuz. Saatim çalışmadı. Saat bir iki dakikadır G P S'i bulmuyor. Şimdi ufaktan başlayalım. Saat çalıştı. Şimdi gidebiliriz. Burası Antalya'nın en güzel yerlerinden birisi. Beach Park'a giriş. Konyaaltı. Daha birinci kilometrede böyle güzel bir deniz manzarası karşılıyor. Burada en büyük eksiklik destekçi yok. Hiçbir alanda. Hani öğrenciler vesaire gelebilir aslında. Cam piramidin orada başlıyor. Konyaaltı Caddesi'ne giriyor. Burası yaklaşık bir üç, üç kilometre falan asfalt bir şekilde devam ediyor. İlk koştuğum günü hatırlıyorum burada. Hiçbir şey yok. Ne su, ne jel. Hiçbir şey bilmiyorum. Sanırım topkek almıştım yanıma. Şu an pace'imi biraz yavaşlattım. Eğlenmek için koşuyorum çünkü. Bravo, bravo. Kolay gelsin, bravo.
Çok güzel. He? Harika.
Herkes eğlencesinde. Ve tabi bu alanda gösterelim. Ve burada bizi her sene olduğu gibi bando takımı karşılıyor.
Burada ister istemez pace'iniz artabiliyor. O yüzden duygulara hakim olmak lazım. Burada da Pikachu'lar var. Burada da müzisyenler. Bravo bravo. Yine gaza geldik. Ve buradan Kaleiçi sokaklarına giriyoruz. Çok hafif bir iniş. Biraz düz. İleride biraz iniş çıkış olacak. Ama ne o? İşte şimdi çok az bir tırmanış olacak. Yavaş yavaş çıkacağız. Az bir ileride C P noktası olacak. Su Red Bull oluyordu. Devam. Hep beraber şu manzaranın tadını çıkartalım. Karaoğlan Parkı. Şu an dört otuz oldu. Biraz yavaşladım çünkü şey yapmak istemiyorum. Eğlenmek istiyorum. Şu ana kadar ilk dördü dört pace'te geldim. Artık beşten itibaren beş beş otuz pace'e çekeceğim. Yavaş yavaş yarışı bitireceğim.
Hello, hello, hey, Colombia!
Bravo.
Come on, come on, everybody.
Pace'ini düşüremiyorsun yarışta. Her yere o kadar çok küçük şeyler koymuş ki hepsi bir yükseltiyor pace'i. Kolay gelsin. Teşekkürler.
Rica ederim.
Şu an beşinci kilometre yirmi üç dakika oldu. Bu saatten sonrası beş otuz pace. Tekrardan kale içine giriyoruz. Bravo abi. Normalde yağmur gösteriyordu ama bayağı sıcak.
Artık dönüş yolundayız. Sonra finish. O saatten sonra eğlence başlasın. Çok güzel sokaklar var. İDEA Ultra'nın başlangıcı gibi. Kaldırımlar tabi orası biraz daha sert. Burası daha güzel. Kolay gelsin, bravo. Bravo.
Adana'dan selam.
Kolay gelsin, bravo.
Dana dana dana.
Burada her yerden gelen var. Kolay gelsin, bravo.
Teşekkür ederiz. Size de bravo. Başarılar.
Eyvallah. Kolay gelsin abi, bravo. Bu yarışta herkes <laughs> kendisiyle yarışıyor. Ve artık kale içinden çıkıyoruz. Bakın daha burada gelenler var. Takım koşusu olduğu için on K en kalabalık parkurlardan birisi. Kolay gelsin.
Thank you.
Kolay gelsin. Bravo.
Bravo.
İşte şimdi hafif kalabalıklaştı. Artık yarışın en tatlı anları. Son kilometreler. Aynı parkurdan dönüş yapıyoruz. Bravo, bravo. Bravo. Burada belki ilk defa yarışa katılanlar da var. İlk defa on kilometre bitirenler de var. Onlar için en önemlisi şu an destek. Evet, son kilometreye geldik. Şu an dakika kırk oldu. Hadi biraz basalım. Güzel bir dereceyle bitirelim yarışı. Finişte görüşürüz artık. Hedefim yok dediğim yarış. Şu an on K'da en iyi derecemi koşacağım. Şu an kırk dört. Yardıralım kırk beşte bitsin. Mükemmel hocam, bravo. Son sprint.
Eyvallah hocam. Ve bitirdik. kırk dört. Teşekkürler. Mükemmeldi ya. Onun da uçtum. Şimdi eşim bulmam lazım. Mükemmel yarış. Yanlış görmediysem şu an on kilometre kırk beş dakikada bitti. Ben anlamadım. Hedef koysam tutmaz. Koymasam tutar. Çok eğlenceliydi. Şuradan bir ayran alalım. Burada yarış sonrası elma, muz, olmazsa olmaz portakal, ayran. Biraz portakal yiyelim. İki tane ayran aldım, ellerim dolu, o yüzden tam acı çekemiyorum. Yanımızda zaten jelimiz var. Fazla yorulmadık. Gidelim yerimizi bulalım. Çok güzel yarıştı ya, yemin ederim var ya. Acayip eğlenceliydi. Burada çorba varmış. Çorbayı biraz sonra alalım. Bu saatten sonra eğlence devam ediyor artık. Yarış falan bahane. Burada birden fazla şirket stand kuruyor. Eğlenceler var, etkinlikler var. Burada müzikler ve D J oluyor. Eğlenceler devam ediyor. Üç gün boyunca eğlence devam etti. Bakın daha gelen bir dünya insan var. Biz yarışımızı bitirdik. Madalyamızı aldık. Bravo, bravo. Bravo. Bravo, bravo. Bravo. Artık yirmi bir ve kırk ikiye geldik. on K hala devam ediyor. Orada gruplar ve şirketler olduğu için orada herkes kolay gelsin. Teşekkür ederim. Aynen. <laughs> Burada artık yirmi birler dönmeye başladı. Son kilometre zaten burası. Kolay gelsin. Bravo. Bravo, bravo, bravo.
Kolay gelsin, bravo. Bravo. Efendim abi? <laughs> Abi yirmi bir koşuyorlar ya şimdi. Artık son kilometreler. Son kilometrelerin en büyük eksikliği burada hiçbir destekçi yok. Bravo, bravo.
Bravo hocam.
Bir yarışın daha sonuna bu şekilde geldik. Bu yol bu şekilde devam ediyor. Şu an saat on bir buçuk. Bir saat iki saat daha yarış devam eder. Burada destekleye destekleye artık eve gideceğiz. Diğer yarışlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bravo, kolay gelsin.
Aa, size de.